Ermenistan, beş nokta altı kilometre uzunluğunda dünyanın en uzun teleferiğine sahip ülkesidir. Avustralya, dünyanın en yüksek sayıda köpek balığı saldırısının yaşandığı yerdir. bin dokuz yüzlü yıllardan beri toplam iki yüz elli dokuz köpek balığı saldırısı gerçekleşmiştir. Azerbaycan, dünyanın en fazla çamur volkanlarının bulunduğu ülkedir. Dünyadaki tüm çamur volkanlarının yarısı buradadır. Bahamalar, dünyanın en düşük vergi oranına sahip ülkesidir. Öyle ki burada vergiler yüzde sıfırdır. Bangladeş, dünyada en fazla nehirlere sahip olan ülkedir. Ülke içinde yedi yüzden fazla nehir bulunmaktadır. Belarus, kişi başına yıllık on yedi buçuk litre alkol tüketen bu ülke, dünyanın en fazla alkol tüketen ülkesidir. Belçika, dünyanın en yüksek vergilerinin kesildiği yerdir. Burada vergiler yüzde altmış dördün üzerindedir. Butan, vatandaşlarının yüzde sekseninden fazlası tarım ile ilgilenmektedir. Bolivya, yer fıstığının en büyük üreticisidir. Botswana, dünyanın en büyük elmas üreticisidir. Brezilya, beş Dünya Kupası ile en çok Dünya Kupası'nı kazanan ülkedir. Burundi, kişi başına düşen en düşük gelire sahip ülkedir. Vatandaşları yıllık sadece bin üç yüz seksen beş T L kazanmaktadırlar. Kamboçya, dünyadaki en fazla Budist nüfusuna sahiptir. Nüfusunun yüzde doksan yedisi Budisttir. Kanada, nüfusunun yüzde elli dördü üniversiteyi bitirmiş insanlardan oluştuğu için dünyada eğitim sisteminde en iyi ülkelerdendir. Orta Afrika Cumhuriyeti dünyanın en mutsuz ülkesidir. Şili dokuz nokta beş büyüklüğünde dünyanın en güçlü depreminin yaşandığı yerdir. Çin, dünyayı en fazla kirleten ülkedir. Ancak aynı zamanda da dünyanın en büyük enerji üreten ülkesidir. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin nüfusunun yüzde yetmiş beşi yetersiz beslenmektedir ve dünyanın en kalabalık yetersiz beslenen yüzdesine sahiptir. Kongo Cumhuriyeti dünyanın en az elektrik tüketen ülkesidir. Costa Rica temizliğe en fazla önem veren ülkedir. Fil dişi sahili ise dünyanın en büyük kakao üreticisidir. Bu arada Hırvatistan böbrek nakillerinde dünyanın en iyisidir. Çek Cumhuriyeti nüfusunun yüzde yetmiş beşi ateist olmasıyla dünyanın en ateist ülkelerinden biridir. Mısır, aktif olarak yirmi üç milyondan fazla madenlerde çalışan nüfusuyla dünyanın en ağır madencilik ülkesidir. Etiyopya, dünyanın en pahalı internetine ev sahipliği yapmaktadır. Eritre, dünyada en fazla çocuk çalışanın olduğu ülkelerden biridir. Estonya'da kadın fazlalığı o kadar çoktur ki her beş kadına yalnızca bir erkek düşmektedir. Finlandiya, günde kişi başına üç fincan kahve tüketimiyle dünyanın en fazla kahve tüketen ülkesidir. Fransa, dünyada en fazla ziyaret edilen ülkedir. Sadece iki bin on beş yılında Fransa'ya toplam seksen yedi milyon turist gelmiştir. Almanya, tarihte en fazla kış olimpiyatlarını kazanan ülkedir.